Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Karabük, Safranbolu'dayız. Ve Safranbolu'da turizm sektörüne önemli bir katkısı olan Asya Konak'a ziyarete geldik. Yanımızda da firmamızın sahibi Doğukan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Doğukan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz bizlere burada ağırladığınız için öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Doğukan Bey, sektörünüzden ve vermiş olduğunuz hizmetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle biz sizleri tanımak istiyoruz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki bin dokuz yüz doksan iki yılında Elazığ'da doğdum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Elazığ'ın Kovancılar ilçesinde bitirdim. Üniversiteyi Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde bitirerek asıl sektörüm, bölümüm inşaat, inşaatı bir kenara alarak daha e, evveliyatından turizm sektöründe devam ettiğimiz için hem turizm hem de inşaatı devam etmekteyiz şu anda. Burada aynı zamanda Bulak Mencilis Mağarası, cam teras ve burayı işletmekteyiz. Sektöre yabancı değiliz ama şu anda Safranbolu sadece pazarına biraz yabancılık çekmekteyiz.
Hı hı. Evet, şu an Asya Konak'tayız. Biraz burayı tanıyalım o zaman.
Evet, Asya Konak iki yüz altmış yıllık tarihi bir bina. Buranın ilk sahibi Terzi Hakkı Efendi diye biriymiş. Burayı ticari amaçla kullanmış. Ee, tamamen doğa yapısı ve saklı bir cennet olarak bahçesi görünüyor. Buraya gelen misafirlerimizi tamamen cennette ağırlamaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Biraz oteli, konağı tanıtır mısınız bizlere?
Tabii otelimiz üç katlı. Her katta üç odamız var. Toplamda dokuz odamız, otuz iki yatak kapasitesiyle müşterilerimizi bekliyoruz.
Hı hı. Ee, üç tane farklı konsept var. Kaç kişilik odalar?
Evet, üç farklı odamız var. Bir odamız ebeveyn odası. Eskiden ebeveyn odası diye bir şey yoktu biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bu adam Terzi Hakkı Efendi ticari adam olduğu için gelen giden misafirleri çokmuş. Sırf gelen giden misafirleriyle kendi ev halkının aynı e, banyo ve e, duşta ihtiyacını gidermemesi için böyle misafirlerine e, ebeveyn odaları yapmış.
Hı hı.
E, odaların içinde oda içinde oda vererek banyo ve C yapmış.
Evet.
Evet.
Ee, televizyonumuz var yine, mini buzdolabımız var. Bir otelde gerek, ol, gerekli olan her şey var burada da yine.
Tabii oda, tabii ki odalarımızda her e, odamızda mini dolaplarımız, her odamızda televizyonumuz, dolaplarımız, e, raflarımız var.
Oda kahvaltı şeklinde mi çalışıyoruz?
Tabii ki odamız e, e, oda kahvaltı şeklinde ve o serpme kahvaltı veriyoruz biz kahvaltılarımızda. Misafirlerimizi aynı zamanda bahçe olarak e, dışarıdan gelen misafirlerimizi de bekliyoruz. Çünkü biz burada yaklaşık e, dört yüz kişiyi ağırlama kapasitemiz var ve birçok organizasyonda da bulunduk bu şekilde.
Hı hı. Çok güzel. Ne tür organizasyonlar bunlar?
E, bunun Bir kısmı nişan oldu, bir kısmı e, şirket yemekleri oldu ve bir kısmı da e, yine mezuniyet töreni bu şekilde burada ağırladık, yaptık.
Geniş bir bahçeniz var çünkü.
Evet, yaklaşık dört yüz kişi biz burada ağırladık. Yine konağımızın bahçesinde otoparkımız mevcut. E, hiçbir şekilde misafirimizi mağdur etmeyecek şekilde e, bu otoparkımız var. Yaklaşık elli arabayı buraya sığdırıyoruz. Geri kalan araçları büyük organizasyon içinde söylüyorum. Aşağıda yine park alanlarımız var. Orada yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii.
Evet, bu tür, bu tür organizasyonlarda açıksınız yine.
Evet.
Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Doğukan Bey? Hizmet anlayışınız nedir?
Şimdi öncelikle bizim hizmet anlayışımız müşteri memnuniyeti. Biz müşteri asla müşteri gözüyle bakmıyoruz. Gelen misafir gözüyle bakıyoruz. Şöyle ki ben her zaman kendimi müşteri gözüyle bakarım. Ben buraya geldiğimde nasıl rahat edebilirim? Bana ne yapılsa ben ne rahat edebilirim? O şekilde, o gözle, bu bakış açısıyla hep biz devam ettik ve bu şekilde yine devam edeceğiz.
İlerleyen günlerde peki başka projeler olacak mı?
Tabii ki bizim esas projemiz buraya mutfak yapmak, restoran yapmak, bahçeyi tamamıyla yeniden bir peyzaja sokarak yaklaşık biz bunu bin kişiye yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şu an bahçemizde bir bahçe daha var. Burayla birleştirerek tamamıyla burayı kır bahçesi yaparak hem düğün salonu hem de e, eğlence yeri olarak yapacağız. Tabii bu bizim konağımızı engellemeyecek. Konak müşterisinin bölümü ayrı olacak. Bahçeye gelen misafirlerimizin yeri ayrı olacak.
Evet, güzel.
Evet.
Umarım bu projede hayata geçirilir.
Evet.
Başarılar dileriz bu konuda.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki izleyicilerimize neler aktaracaksınız Doğukan Bey? Safranbolu ile alakalı olabilir, burayla alakalı olabilir yine.
Evet. Safranbolu Dünya Miras Şehri. Tabii ki buraya gelip gezilip görülmeli. Çünkü biliyorsunuz e, bura Osmanlı'nın kalıntısı. E, ecdadın yaptığı eseri, yaptığı güzelliği gelip görmek gerek. Burada bizzat bir şekilde yaşamak gerek.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten burası turizm bölgesi.
Evet.
Ee, gezilmeye, görülmeye değer bir yer.
Evet.
Teşekkür ediyorum sizlere Doğukan Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Bizler başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız sizler için Karabük Safranbolu dedik ve Safranbolu'da Asya Konak'tan sizlere sesleniyoruz. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.